Herkese merhabalar. Teteoka Games'e hoş geldiniz. Waruniverse oynuyoruz arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Aslında bu video biraz hani diğer 3 tane videom vardı benim eğitici öğretici seri olarak. Bunlardan bağımsız olarak şöyle gerçekleşiyor. Ben oyun arkadaşı arıyorum. Evet, ben bulamadım oyuncak kişiler kimse maalesef. Aa, bazen bir 5-6 aydır falan oynamıyordum. Ama ilerlemesi ben böyle oldu. İşte hani gemiyi aldım, böyle böyle dizmeye başladım. Daha yavaş yavaş diziyorum. Farmlayacak birini istiyorum. Hani böyle oyuna yine başlarsınız falan böyle hani. Pardon, gemi olarak şey alabilirsin mesela. Hack alıp böyle 2-3 kişi beraber takılabiliriz. Yani tabii ki yine her zaman uygun olamıyorum. Bu yüzden hani altta Discord linkim var. Oraya gelebilirsin. Oradan konuşabiliriz. Ben oynayacağım zamanlar yazarım. Yani bir saat falan takılabiliriz böyle, tamam mı? Hani ama sadece oynayacağım zaman yazdığımda oynayabilirim. Onun dışında şimdi işe gidiyorum. Hatta bu videoya çıkmayı hemen giyinip işe gideceğim. Pijamalarla karşınıza çıktım. Aa, umarım gelenler olur. Ha tabii ki fazla yüksek rütbeli pek istemiyorum. Niye diyeceksin? Çünkü ben şimdi sizin hızınıza yetişemeyeceğim. O yüzden beraber gidelim. Mesela ben tanklarım, siz kesersiniz, beraber paylaşırız. Hani en fazla karnivor falan böyle oldu. Böyle birlik geminiz falan varsa kabul edelim. Öyle olsun. Ve şu görevi arkadaşlar bitiremedim. Bilen varsa şunu da yazabilirler bana. Şu görev var, şu görev. Ay CSO'ya gidemiyorum. Gitsem beni parçalıyorlar tek başına gittiğim için. Çok olaylar yaşadık. Çok macera yaşadık. Neyse. Umarım katılmak isteyenler, gelmek isteyenler olur. Ha evet, gel benim klanıma falan diyebilirsiniz. Onu da demeyin, niye diyeceksiniz. Onun olayı şöyle arkadaşlar. Ben hani ufak kendi birliğimi kurayım böyle. Birkaç kişi beraber girelim, yavaş yavaş takılalım. Bunu istiyorum. Tabii ki fazla büyüklerin yardımı olsa çok daha avantajlı olur mu? Olur. Ve işte ben size ayak uyduramayacağım. Durum oldu maalesef. İnsan üzülüyor. Şu gemide burada zorla aldım ya. Alana kadar götüm düştü. O kadar <clears throat> puan kasa kasa. Herkes beni öldürürse tabii 500 plat 500 plat bitiyor. Onun verdiği dezavantajdan dolayı çok zorlandık ama şu an gayet güzeliz ya. İyiyiz, güzeliz ve sizi de bekleriz. Görüşmek üzere. Discord linkim altta. Eğer ki linkte bir sorun olursa yoruma yazarsınız. Hemen ben size yeni bir link atarım. Bay bay.